Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar kurtarıcı bir yemek tarifi vereceğim. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Evde olan malzemelerle yapabileceğimiz çok harika bir yemek. Bir tane soğanı yuvarlak şekilde doğramakla başlıyorum. Tavaya bir miktar yağ akıttım ve daha sonra soğanlarımı tavanın içine dizdim. üç tane patatesim var arkadaşlar. Onları da aynı şekilde yuvarlak şekilde doğradım ve soğanlarımın üzerine onları da sık bir şekilde dizdim. Daha sonra biberlerimi doğradım. Biberleri istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Küçük küçük biberlerimi de doğradım. Onları da patatesin üzerine ilave ettim. üç tane de domatesim vardı. Onları da küp küp doğradım. Onları da biberlerin üzerine ilave ettim. Bir kaseye bir yemek kaşığı salça ilave ettim. Bir miktar da zeytinyağı ilave ettim. Ee, biraz da su ve tuz ilave ettim. Yaptığım karışımın üzerine döktüm. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Arada malzemeleri kontrol ediyoruz arkadaşlar pişti mi diye. Yemeğim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şimdi servis tabağına alıyorum. Çok lezzetli, pratik ve sağlıklı bir yemek tarifi verdim. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.